Türkiye'de ise Türkiye'deki Iraklılar için oy verme süreci devam ediyor sayın seyirciler. Bugün Ankara'da sandık başına gidenler arasında Irak Türkmen Cephesi'nin Türkiye temsilcisi Ahmet Muratlı ve Profesör İhsan DOĞRAMACI da vardı. Muratlı seçimin hemen öncesinde altmış bin kişilik yeni bir Kürt grubunun daha Kerkük'e getirilerek seçmen listelerine kaydedildiğini ileri sürdü.
Seçimlerde oy kullanmak için Ankara'da kaydolan Iraklılar bugün de sandık başındaydı. Anıttepe Lisesi'nde sabahın erken saatlerinde oyunu kullananlardan biri de Irak Türkmen Cephesi'nin Türkiye temsilcisi Ahmet Muratlı oldu. Muratlı oy pusulasını sandığa atarken Türkmenlerin seçimlere yönelik huzursuzluğunu da dile getirdi.
Her ne kadar demokratik olmadıysa ama Irak'ın geleceği için hayırlı olacağını düşünüyorum.
Muratlı, Irak'ta yarın yapılacak seçim öncesinde Kerkük'e kaydırılan Kürtlerin sayısının arttığını ileri sürdü.
Bugün Kerkük'e ilaveten getirilen, ek sürede getirilen, kuzeyden getirilen Kürtlerin sayısı altmış bini aştı. Daha önce de yüz bin civarında bir kaydı yaptırmışlardı. Bugün ortalama yüz altmış bini geçen bir Kürt seçmeninin varlığı orada söz konusu.
Erbil Türkmenlerinden olan Profesör İhsan DOĞRAMACI da oyunu kullandıktan sonra seçimin gerçekleri yansıtması temennisinde bulundu.
Aslında o yörenin halkı olmadan dışarıdan etnik grupların gelmesiyle gerçeği yansıtmama yoluna giderlerse yazık olur ve bir e, huzursuzluğun başlangıcı olur. Temennimiz öyle bir yola gidilmemesidir.